Diyen mi var güzelim?
Onu seviyorum.
Hı hı. Biliyorum Bahar. Seviyorsun.
Bir gelse şimdi. Saçlarımdan sürükleyip götürse. Ama gelmez ki. Dargınız. Kavga ettik. Suç bende. Bir daha Ümit'i üzersem Allah canımı alsın. Çok sarhoşum. Beni evime götür artık. Ne olur evime götür.
Hı hı. Gidelim yavrum.
Anlatsana ya, sonra ne oldu?
Anlattım ya lan, şarkıyı okudum. Televizyonda banda çektiler, yayınlanacakmış.
Başka ne dediler?
Hiçbir şey söylemediler. Çünkü ben şarkımı okurken zevkten herkes bayılmıştı.
Hastır lan! Biz heyecandan tık nefes olduk, sen hala gırgır geçiyorsun.
Bozulma ya. Bu iş olacak galiba. Daha orada bir iş teklifi aldım. Ünlü bir solist kadrosunda çalışmamı istedi.
O benim götümü yer mi?
Bilmem, <laughs> bir daha görürsem sorarım. <laughs>
Allah yırtacağız ulan!
Hıyara bak! Sanki kendisi okuyacak. Ümit yırtacak kereviz. Sana ne oluyor? Göt!
Laf mı olan seninki? Hayırlık gayrılık mı var aramızda? Hepimizin umudu değil mi? Sağ iki köşeyi döndüm, zengin oldum. Sizi unutacak mıyım? Kazandığımı sizinle paylaşmazsam adam mı sayarım kendimi?
Tamam tamam, takma kafanı. <laughs> Seni tanımaz mıyız oğlum? Sana söyledik mi biz?
Neyi?
Arabayı sattığımızı <laughs> kakaladık birine. Ortağın parasını aldı, gerisi de burada.
Bahar'ın çok istediği bir şey vardı. İnşallah satılmamıştır.
Hayrola Bahar? Günü şaşırdın kızım, yarın gelecektin.
Biliyorum, Cem'i soracaktım.
Yazlık evdeydi.
Oraya baktım, çıkmıştı.
Niye ısrarla arıyorsun kızım?
Onunla konuşmam lazım.
Yazlık evde yoktu dedin. Orayı nereden biliyorsun?
Dün gece oradaydım.
Ne istediğini söylersen sana yardımcı olabilirim.
Benim sorunum Cem'le Selma'nın.
Anladım. Senden evvel de birçok kızın oğlumla sorunları oldu. Ve ben hallettim. Kaç para istiyorsun?
Hayır, hayır!
Merhaba.
Merhaba.
O gün çocuklar gibi kavga ettik. Galiba ben haksızdım. Özür diliyorum.
Ümit, sana söyleyeceklerim var. Bir yerde oturup konuşalım.
Önce benim söyleyeceklerimi dinle.
Çok önemli Ümit.
Benimki daha önemli. Aylardır bu anı bekliyordum. Gel şimdi benimle. Parasını saydım aldım. Gelinlik senin yavrum.
Bak, Ümit, beni dinlemeni istiyorum.
Daha lafım bitmedi. Talihimiz dönüyor Bahar. Çok güzel bir ev buldum. Kirası pahalı ama olsun.
Gidelim buradan. Oturup konuşalım.
Konuşuyoruz ya. Buradan çıkınca doğru mobilyacıya. Kaporasını bastırıp eşyaları ısmarlarız. Sen seçeceksin.
Olmaz Ümit, olamaz.
Olmayan ne? Kararlıyım. Bugün size gideceğim. Babanla konuşup bitireceğim bu işi. Hadi bakalım. Giy şu gelinliği de bir de ben göreyim.
Giymeyeceğim Ümit, düğünümüz de olmayacak.
Neler söylüyorsun Bahar?
Gerçekleri.
Neyin var senin? Niçin ağlıyorsun?
Orada kal Ümit. Yanıma gelme.
Bu halinle niçin korkuyorsun?
Korkmuyorum, utanıyorum Ümit.
Kimden utanıyorsun? Niçin utanıyorsun Bahar?
Kendimden utanıyorum. Çünkü senin karın, çocuklarının anası olmaya layık değilim ben.
Ne söylediğini bilmiyorsun. O gün kavga ettik diye mi üzüldün? Bir daha etmeyeceğiz, söz.
Keşke kavga etsek Ümit. Sevgi dolu, özlem dolu ayrılıklar girse aramıza. Sonra barışsak. İçimiz sıcak sıcak olsa. Ama bitti. Yıkıldı. Kirlendi her şey.
Kirlenen ne Bahar?
Perdeyi kapat Ümit. Yüzüne söyleyemem, anlatamam, yalvarırım kapat.
Yüzüne bakmaya utanıyorum Ümit. Çünkü aramıza başka erkek girdi.
Erkek mi?
Evet. Artık senin Bahar'ın değilim ben. Bir başka erkeğin oldum.
Yalan bütün bunlar. Söyle! Yalan olduğunu söyle!
Yalan değil Ümit. Böylesi daha iyi ikimiz için. Yarınlarımız beni hep korkuturdu Ümit. Annem gibi olmak istemezdim. Açlık, sefalet, bitmeyen kavgalar. Yollarımız ayrılmalı artık. Bana aldığın gelinliği tertemiz bir kıza giydir Ümit. Ben lekelenmişim, yıkılmışım artık. Elveda.
Seni tabarcasına sevmemiş miydim? Acımadan aşkımın katili oldun. Kalbimi yalnız sana vermemiş miydim? Sen gittin zengin birine kul köle oldun. Sen gittin de el birine kurban mı oldun?